Evet abi, seni tanıyalım.
Başkanımızdan mutluyuz. Ben Ahmet Köse.
Seni tan- Evet Ahmet abi, ne iş yapıyorsun?
Başkanım, ben şişçiyim, çöp şişi.
Ya nasıl işler, neyi mi?
İyi, çok güzel.
Evet, nasıl yerel seçimler yaklaşıyor? Ne düşünüyorsun?
Vallahi başkanımıza başkan yapacağız bu ortaklarda.
Evet.
Onu dikeceğiz.
Evet, başkan Germencik'ten aday.
O aday orada vereceğiz. O mahallesiyiz biz ortakların.
He. Ümmet Başkanı'nı kastediyorsun değil mi?
Evet, evet, Ümmet Başkanı söylüyorum.
Alır mı seçimi?
Tabii, Konti garanti.
Büyükşehir, Büyükşehir'de ne olur?
O da bizim babanın, Ali Uzunurman.
Kim? Öyle mi?
Evet.
Başkasına şans vermiyor musun?
Yok abi, iki oyun var onun.
Bugün ortaklardayız. Aydınpost yazarları Germencik'in nabzını tutuyor. Dolayısıyla ortaklar da önemli bir seçim bölgesi. Ortakların nabzını tutmaya geldik. Ne var ne yok ortaklarda, biraz bize bir değerlendirmede bulunur musunuz?
Ortaklarda bir sıkıntımız yok.
Ne olur Ümmet Başkan buradan aday. Ee, nasıl görüyorsunuz şansını?
yüzde altmış, yüzde yetmişlerde gidiyor şu anda. Ha, çünkü niye öyle diyorum?
Kazanır diyorsunuz. Hı.
Ortaklarda herkes milliyetçi düşünüyor.
Hı.
Adayımız ortaklardan olsun, ne olursa olsun.
Hı hı. Yani başkasına şans vermiyorsunuz.
Şu anda öyle görünüyor.
Anladım. Peki Büyükşehir'de durum nasıl olur?
Büyükşehir'de de herkesin düşüncesi şu, Özlem Hanım diyorlar.
Hı, Özlem Hanım diyorlar.
Ağırlık Özlem Hanım'da.
Anladım. Peki sizde var mı bir adaylık falan çalışmaları?
Ben muhtar adayım ortaklarda.
Evet. Sizin çalışma nasıl gidiyor?
Çok iyi. Şu anda bir sıkıntımız yok.
Siz de alırım diyorsunuz yani.
Büyük bir ihtimal alırsın.
Ne düşünüyorsunuz?
Valla bizim, bizim başkanımız var biliyorsun.
Kim o?
Ümmet Akın.
Ha, Ümmet Bey.
Evet.
Ümmet Bey diyorsunuz.
Evet.
Oyumuz ona.
Şimdi memleket çocuğu.
He.
Onu tercih ediyorum.
Onu tercih ederiz.
Evet.
Anladım. Peki, peki Büyükşehir adaylarını tanıyor musunuz?
Bence.
Büyükşehir için ne düşünüyorsunuz?
Büyükşehir için bir şey diyemem şu an için. O ayrı.
Adayları biliyor musunuz isimleri?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Sayabilir misiniz bize?
E biliyorum artık işte bizim Çer, Çerçioğlu'nu biliyoruz.
İsimleri sayın ya. Bir, bildiklerini. Hı.
Şey biliyoruz. Biliyoruz, onları biliyoruz.
Orada ne olur?
Bir şey diyemem. Büyükşehir için ben sadece Ümmet Akın'ı tanıyorum.
Ümmet Akın tanıyorsunuz.
Evet.
Anladım. Tamam. Var mı iletmek istediğiniz bir şikayet falan?
Hayır. Hayır. Sağ ol.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Abi siz görüş bildirmek ister misiniz? Siz de konuşalım.
Fark etmez ya.
Sizi bir tanıyalım.
İsmet Özkan, ortaklar.
Evet, İsmet abi. Evet. Ne, esnaflık mı yapıyorsunuz?
Yok, Leşber.
Leşbersiniz.
Evet.
Güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Yerel seçimler yaklaşıyor. Neler söylemek istersiniz?
Ben de biz M H P'liyiz.
He.
Ümmet Akın diyorum ben de.
Ümmet Akın diyorsunuz.
Evet.
Biliyorsun şimdi ortaklar Germencik Belediye reisini seçecek şimdi. Ne düşünüyorsun sen de? Nasıl olur?
Valla ben Ümmet'le mevcut Germencik Belediye Başkanı Ahmet Bey'i or yani ortada görüyorum.
Ha, ikisi diyorsun çekişir mi?
Az bir farkla birbiriyle
Öyle mi? Senin gönlün kimden yana?
çekişirler. Benim gönlümdeki benden yana. O bende.
Öyle mi? Tamam, hadi bakalım.
Evet.
Zorlamam seni, söyleme.
Evet.
Ee, Büyükşehir'le ilgili ne düşünüyorsun?
Büyükşehir dedi benim görüşüm Çerçioğlu.
Hı.
Ağırlık köylerden, şuradan, buradan aldığım tecrübelerime dayanarak bana göre o kazanır.
Hı. O kazanır diyorsun.
Tahlil, tahlilim öyle.
Tamam. Anladım. Peki teşekkür ediyoruz. Verdiğin bilgiler. Nasıl olur Germencik seçimler amca?
Çekişmele geçer.
Kimle kim arasında?
Üçünün arasında.
Üçünün arasında.
Çalışan alır. Proje üreten alır.
Çalışan alır. Evet.
Olay bu. Bu kadar basit.
Peki Büyükşehir için de oy kullanacaksınız. Onun için ne düşünüyorsunuz?
Orada da aynı. Orada da aynı.
Orada da.
Şimdi onu konuşuyordum ben.
Evet.
Sabahleyin Aydın'a gittim.
Hı.
Ben eskiden buradan minibüse biniyordum.
Hı.
Garajın içinden iniyordum. Oradan otobüse biniyordum. İstanbul'a gidiyordum.
Evet.
Şimdi buradan bin. En oradan bir de şehir içi bin. Daha bilmem nereye git.
Zorlaştı mı?
Tabii.
Anladım.
Ama yarın bak iki bin on beşte adam proje yapacak. Daha oy vermedim Tayyip'e.
He.
Buradan bineceğim bir buçuk saat İzmir'deyim. Üç buçuk saat sonra İstanbul'dayım. Proje, proje.
Anladım. Şimdi otuz Mart'ta yerel seçimler var hocam. Ne düşünüyorsunuz? Ee, ne olur Germencik için oy kullanacaksınız.
Vallahi memleket için hayırlı olsun. En hayırlısını bulmaya çalışacağız.
Kimi şanslı görürsünüz?
Vallahi biz kendi başkanımızı destekliyoruz.
Ortaklar Belediye Başkanı mı?
Evet, evet, evet.
Öyle mi? Büyükşehir için ne düşünüyorsunuz hocam?
Vallahi Büyükşehir için de Uzunırmak'ı destekleyeceğiz. Nasipse.
Anladım. Peki böyle ben dile getirmek istediğiniz şikayetler, sorunlar var mı?
Vallahi önce memleket düzelsin kardeşim. Ondan sonra biz kendimizi düzeltebiliriz.
Ne memlekette sıkıntı ne görüyorsunuz?
Aşikar. Saymama gerek yok. Aşikar yani.
Birkaç örnek vereceğim. Bilmeyenler bir öğrensin bakalım.
<clears throat> Yani şimdi maalesef kötü yönetiliyoruz.
Hmm.
Kötü yönetiliyoruz. Yani milletimize layık bir yönetim değil bana göre.
Yönetim değişmeli diyorsun.
Evet, evet.
Ortaklar Necati Öner.
Evet Necati amca neler yapıyorsun? Ne işle meşgulsün?
Ben şu anda emekliyim.
Emeklisin. Ne güzel.
Emekliyim.
Yaş kaç?
Yaş altmış yedi.
Maşallah. Maşallah. Allah sağlık versin. Evet biz yazarlarımızla birlikte bugün ortakların nabzını tutmaya geldik.
Evet.
Germencik için oy kullanacaksınız.
Evet.
otuz Mart'ta neler söylemek istersin? Ne olur sence otuz Mart'ta Germencik'ten?
otuz Mart'ta e, şöyle olur. E, koca altmış yedi yaşındayım.
Evet.
on beş bin nüfuslu bir belde yok oldu.
Evet.
E, bu yok oluşu artık yaşam devam ettiği için mecburen Germencik ilçesine bağlandık.
Hı hı. Muhakkak.
Muhakkak oyumuzu gideceğiz, kullanacağız.
Evet.
Yalnız e, biz şu anda ortaklar olarak yapılan hizmetlerden hoşnuttuk.
Hı.
Hasbelkader başkanımız da yine Germencik ilçesi için aday oldu.
Hı hı.
E şu anda artık yani biz ortaklarda yapılan hizmetleri unuttuk.
Hı.
Artık çevre büyüdü.
Hı.
yirmi sekiz köy, üç belde bir ilçe oldu.
Evet.
Tamam mı? Yani biz, benim arama giden taraf şu.
Hı.
Germencik ilçesinde dört beş tane muhtarlık var. Biz on beş bin bir muhtar olacağız.
Evet.
Yani bu muhtarı biz seçerken Artık şöyle seçeceğiz. <laughs> Gönlümüzün muhtarı değil de on beş bin kişinin muhtarı seçeceğiz. Belediye başkanı seçseydik iyiydi. Ee, olacak bir şey yok artık. İleriki günlerde belki iktidar değiştiği zaman belki beldemiz tekrardan bir statü kazanır, ilçe olursak oluruz veya beldeler aynı yerine gelirse gelebilir.
Anladım.
Ama gelmezse biz başkanımızdan memnunduk.
Evet.
Çalışmaları iyiydi.
Nasıl şimdi Germencik için aday Ümmet Bey?
Germencik için aday geçenlerde bir açılış yaptı burada. Yeni projelerini açıkladı. Yağmur olmasına rağmen bayağı güzel bir e, topluluk topladı. E, ki artık Germencik ümmeti tanıyor. Zaten geçmişte Ziraat Odası, ilçe Ziraat Odası başkanlığı yaptığı için köylerine yabancı değil. Vatandaş onun yani bunu yapıp yapmayacağını bilir. Biz ortaklar olarak biliyoruz zaten.
Anladım. Ne olur, seçilir mi Germencik için? Ne diyorsun? Şanslı görüyor musunuz?
Vallahi şansı var tabii. Var tabii. Çünkü e, tanınmış bir genç, genç tanınmış. Şimdi en azından dört aday deniyor. Fakat bizimki dördün, dördün içerisinde birinci sıralarda olabilir.
Anladım. Büyükşehir'de ne olur Necdet abi?
Büyükşehir'de e, orada da <clears throat> tamam mı C H P ile M H P arasında geçer.
Geçer diyorsun.
Geçer. Ama oylarımız hangine olur artık orasını bilemeyeceğiz.
Anladım. Hayırlısı tabii.
Bizim için Germencik ilçesi önemli olan.
Peki, teşekkür ederiz. Verdiğin bilgilerden dolayı.
Sağ olun, sağ olun.
Paylaşır mısınız?
Vallahi ben hiç, benim evde iki tane Alzheimer hastam var. Ben hiç dışarı çıkıp da insanın, yani çevrenin konuşmalarını hiç duyamıyorum onlara bakmaktan.
Geçmiş olsun.
Vallahi hayırlısı kimse olsun diyorum.
Nasıl belediyenin burada kapanmasından dolayı bir üzüntünüz var mı?
Benim tek dediğim. E, herhalde, herhalde, herhalde.
Kırgınlığınız var mı? Anladım. Şimdi tabii Germencik'e bağlanacaksınız.
Tabii, muhakkak. Bağlanacağız, mecburen.
Zor taraflar olacak mı?
Olur tabii. Her şeyin bir zor tarafı olacak muhakkak. Olmaması mümkün değil.
Anladım.
Her şey.
Peki buradaki belediye başkanınız aday biliyorsunuz Germencik için.
Evet, evet.
Nasıl şanslı görüyor musunuz kendisini? Şanslı olur mu?
Vallahi bu seneki seçimleri benim görüşüm, çıkmıyorum ama çevreden duyduğum, üçünde kötü bir çatışma olacak deniliyor.
Hı.
Yani üçü de aynı ayarda diye duyuyorum.
Ha, üçünün arasında geçecek yarış diyorsunuz.
Üçünün arasında gerçekten bir şey geçecek diyorlar, öyle duyuyorum ama başka bir bilgim yok.
Anladım.
Ben Hasan Biberci, çarşı esnaflarından.
Evet. Nasıl işleriniz, iyi mi?
Şükür vallahi iyi olsun diye görüşüyoruz.
Memnun musunuz?
Memnun olan herhalde yoktur bizim burada.
Öyle mi?
Yani.
Anladım. Şimdi biz yazarlarımızla birlikte e, ortaklar nabzı tutmaya geldik. Biliyorsunuz otuz Mart seçimlerinde Germencik Belediye Başkanlığı için oy kullanacaksınız.
Evet.
Ne görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz seçimleri? Kim kazanır?
Vallahi mevcut başkanımız var zaten.
Kim kazanamaz? Hı.
Mevcut başkanımızı da orada görmek isteriz yani.
Anladım. Desteğimiz ondan yana diyorsunuz.
Yani tabii.
Peki Büyükşehir'de nasıl olur sizce?
Vallahi Büyükşehir'de Ali, Ali Bey'e göreceğiz.
Hı.
Beraber ortak şekilde Ümmet Akın'ı Germencik'te, Ali Bey'i de Aydın'da görmek isteriz.
Hı. Anladım. Peki. Başka söylemek istediğim şey var mı? İstanbul'da böyle şikayetleriniz falan var mı?
Vallahi şikayetleri var ama bizim işlerimizi Ümmet gördüğü için Ümmet Başkan'dan memnunuz.
Anladım.
Ümmet Başkanı orada da olduktan sonra bizim işlerimizi görecek yani sonuçta.
Anladım.
Esnaf olarak bizim burada yapılmayacak şeyimiz yok. Hepsini de yaptı.
Anladım. Peki bir Sökeli olarak sizce Söke'de seçimi kim kazanır söyleyin bakalım. Kimin şansı daha yüksek?
Kiremitçinin şansı yüksek şu an.
Öyle mi?
Evet.
Büyükşehir için ne düşünüyorsunuz?
Büyükşehir içinde bayanı düşünüyoruz.
Şey mi? Şimdi, şimdiki başkan mı?
Ha.
Anladım. Peki. Başka böyle e, Söke olarak bir e, gündeme getirmek istediğiniz bir şikayet falan var mı?
Valla şu an yok. Şu an iyi yani Söke'nin durumu iyi şu an.
Memnunuz diyorsun hayat. Anladım. Nasıl olur yerel seçimler? Kim şanslı size göre?
Vallahi benim onda haberim yok.
Adayları tanımıyor musunuz?
Adayları tanıyorum da hangisi başarılı olur olmaz diye benim bir düşüncem yok.
Adaylar kim? İsmini söyleyebilir misiniz bana?
Adayların bir tanesi bizim başkan.
Şu andaki belediye başkanı.
He, şu andaki belediye başkanı.
Evet, diğeri?
Biri de o, a, a, ne adı Ahmet miydi?
Germencik'in eski belediye başkanı. Doktor Ahmet Savaş, Yavaş.
Ahmet Yavaş, evet.
Anladım. Ne olur sizce seçim?
Bilmem ben. Ben orasını bilemem abi. Bana nedir?
Öyle mi? Necdet amca sen ne diyorsun?
Seçim bu belediye başkanlığı. Ee, Ümmet Akın.
Öyle mi? O kazanır diyor.
Evet. Favori o. Evet.
Anladım. Peki Büyükşehir'de ne diyorsunuz? Büyükşehir seçimi için de oy kullanacağız.
Ee, Büyükşehir'de AK Parti ile M H P'nin arasında geçer.
Öyle mi?
Evet.
Mevcut başkan şans vermiyor musunuz?
Vermiyoruz.
Niye?
O daha önceki üç bölüntüden bölündü.
Hı.
Hatta dörde bir de şey vardı. Ee, bir de Demokrat Parti adayı vardı. Şu anda o şeyi yok.
Evet.
Tamam mı? Fazla bölüntü olmadığı için e, şey olarak gazeteler, medya onu gösteriyor ama ben ona şans vermiyorum.
Anladım. Sizi bir tanıyalım.
Hoş geldiniz. Ben Eşref Adalı.
Evet Eşref Bey. Ne işle meşgulüz?
Yemcilik, şoförle meş- meşgulüz.
Nasıl, memnunsunuz işlerden?
Memnunuz Allah razı olsun.
Ticaret hayatı iyi mi?
İyi, çok güzel.
Tamam, güzel o zaman. Peki şimdi otuz Mart'ta yerel seçimler var.
Evet.
Germencik için oy kullanacağız.
Evet.
Evet, ne düşünüyorsunuz? Nasıl olur?
Ortakları Ümmet Akın, Akın Akın. Aydın, Ali Uzman, o da aynısı.
Öyle mi?
Evet.
Başkası şans vermiyor musunuz?
Hayır, vermiyoruz.
Niye?
Vermiyoruz. Güvence yok.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
En, en sağlam güvence bunlar.
Anladım. Peki, teşekkür ederim. Siz beyefendi? Beyefendi aday mı? Nerenin adayı?
Aday değil.
Sizi bir tanıyalım.
İsmail Azman,
Yani İsmail, siz ne iş yapıyorsunuz?
e, turizmci, minibüs, işletme,
Evet. Nerede yapıyorsunuz? Adada mı? Burada mı?
Kuşadası'nda taksi, burada minibüs işletme.
Çok güzel. Evet, siz ne düşünüyorsunuz seçimler için? Düşünceniz ne?
Valla e, çok güzel hazırlandık. E, bir yazdır koşuyoruz.
Hı hı.
Allah'ın izniyle başaracağız. Ümitliyiz.
Hangi parti adına konuştuk şimdi?
M H P.
Heh, M H P adına. Ümmet Akın seçim olur diyorsunuz yani.
Evet. Bir yazdır.
Büyük, büyük, büyük şehirde ne olur sizce?
Valla Ali Bey güzel gidiyor şu anda.
Alacağız arkadaşın dediği gibi.
Anladım. Evet değerli izleyiciler, ortaklardaki bizim çarşı turumuz devam ediyor. Şimdi biliyorsunuz Germencik için oy kullanacak ortaklar. Bakalım şimdi yanımızda Hasan Hüseyin abimiz var. Yakasında da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin rozeti var bu arada. Hemen belirtelim. Evet Hasan Hüseyin abicim. Ne olur otuz Mart'ta yerel seçimler?
Hayırlısı neyse o olsun.
Germencik kim seçilir başkan?
Herkes kendi tarafını sayar.
E sen ne düşünüyorsun?
Biz doktoru diyoruz.
Doktor diyorsun. Büyükşehir için ne düşünüyorsun?
Özlem Çerçioğlu.
Öyle mi? Diğerlerine şans vermiyor musun?
Herkes kendine göre bir şans.
Peki. Efendim siz bir tanıyalım.
Sami Taçyıldız.
Evet. Siz ne düşünüyorsunuz Germencik seçimler için abi?
Vallahi Germencik seçimi M H P ile AK Parti arasında çekişiyor.
İkisi çekişir diyorsunuz.
Evet.
Büyükşehir için düşünceniz nedir?
Mustafa Savaş, AK Parti.
O kazanır mı diyorsunuz?
Benim görüşüm o.
Anladım. Tamam.
Çünkü beyin takımı adam.
Anladım. Peki teşekkür ederim.
Benim görüşüm o.
Tamam teşekkür ederim. Sizi bir tanıyalım.
Ben bilmem söyledi Sami ya. Sami söyledi gene.
Sen de tekrar edeceğim, bir şey olmaz.
Ne gibi?
Ve ne söylemek istiyorsun? Canın ne söylemek istiyor? Onları söyle.
Belediye başkanımız Ümmet Akın.
O mu seçilir Germencik'te?
Gelmek işte.
E Germencik kim seçilir?
Seçilme bakanı bilemem.
Kim önde sana göre?
Ee, şu anda ben onu tutuyorum yani şimdi.
Kimi tutuyorsun?
Ümmet Akın'a. Başka yok yani.
<laughs> Büyükşehir'de ne olur?
Başka ee, Büyükşehir'de kim var orada?
E sen söyleyeceksin, ben bilmiyorum. Ben senden öğrenmeye geldim buraya.
Bayan varsa bayan kazanır.
Öyle mi?
Bayan kazanır.
Tanıyalım abi.
Ben Sabahattin Öner, Büyük Birlik Partisi, Germencik, ikinci sıra belediye meclis üyesi adayıyım.
Evet. Maşallah. Bir siyasetçi var gördüğünüz gibi yanımızda.
Evet, evet. Daha önce rahmetli Hayrettin Öner'in kardeşiydim.
Evet. Evet. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bunların bana yaptığı yanlışlıklardan dolayı ayrılmak zorunda kaldım.
Evet. Anladım.
E kim kazanacak derseniz ben bir oyla meclis üyeliğini kaybedeyim, o kazansın.
Evet. Kim kazanır?
O kazansın.
Kim o? O, o dediğiniz kim?
Dediğim şahıs Ümmet Akın kazansın.
Hı.
Ben bir oyla kazanayım, o bir oyla kaybetsin diyorum.
Anladım. Anladım.
Çünkü ben yanlış yaptığım insanlardan biriyim.
Hı. Size yanlış mı yaptım?
Bana yanlış yaptı ve ortaklarda ona yanlışlık yaptığı kişiler kaybettirecek diyorum.
Anladım. Peki Büyükşehir...
Ve bir meclis üyesiyim.
Evet. Teş- teşekkürler.
Buyurun bir tane vereyim.
Ben oyu Aydın'da kullanacağım ama olsun.
Nerede kullanırsanız.
Sizi tanımış oldum.
Aydın'da da var. Aydın'da da var adayımız. Buyurun.
Tamam. Teşekkürler.
Buyurun.
Evet. Gördüğünüz gibi beyefendi bize propaganda yapıyor.
Ha, yine de başarılar diliyorum kendisine.
Evet. Sağ ol.
Bir oyla kazansın diyorum.
Peki Büyükşehir'de düşünceniz neler?
Ben Çerçioğlu diyorum.
Sabahattin Bey. Anladım.
Değilim ama oy vermeyeceğim ama Çerçioğlu diyorum.
Niye? Niye? Bir sebebi var mı?
Ya şimdi bayanlar bu zatın yanına giremeyebilir.
Hı.
Ama o bayanların yanına herkes girer.
Hı.
Bir derdini anlatabilir.
Anladım.
Bunun yanına gidemeyebilir çünkü kovabilir. Farklı davranış içinde bulunabilir.
Hı.
Ee, Zaten bu Germencik. Ama Aydın büyükşehir.
Evet.
Layıkı, yakışanı o. Ama bizim adayımız bir oy potansiyeli olsa yakışacak olan odur.
Anladım. Peki. Evet Sait Bey, ne işle uğraşıyorsun?
İlerideki dükkan bizim esnafız çarşıda.
Çok güzel. Nasıl işler? Memnun muyuz?
Valla işler gerçeği konuşmak gerekirse pek memnun değiliz ya.
Öyle mi?
Evet, işler biraz durgun zamanlı yani.
Anladım. Peki biz bugün yazarlarımızla beraber ortakların nabzı tutmaya geldik.
Evet.
Germencik seçimleri için oy kullanacak.
Hoş, hoş geldiniz.
E, ortaklar önemli bir e, durum arz ediyor.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz seçimleri? Kime şans veriyorsunuz?
Vallahi biz bu ortaklar olarak gördüğümüzde biz Ümmet Akın bu işi bitirdi diyoruz yani.
Hı.
Buradaki konum olarak yani tabii gelmeyeceğim ama ortaklar olarak öyle düşünüyoruz yani.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde bitmiş <laughs> görüyoruz yani biz.
Anladım. Anladım. Peki Büyükşehir için neler söylemek istersiniz? Büyükşehir'de kim kazanır?
Vallahi büyük şehirde de e, Ali Uzunırmak'la bu Çerçioğlu arasında gider diyorlar seçim ama e, tam orayı bile orayı bilemiyoruz yani şimdi tam ne desek duyduklarımız o.
Hı. Siz de mi aynı kanaattesiniz?
Ama burası için çünkü burada olduğumuz için öyle.
Anladım. Burada tercih Ümmet Akın oluyor.
Evet, evet.
İsmail Acar.
Evet İsmail Bey, siz ne işle meşgulsünüz?
Kırtasiye cep telefonu işi yapıyorum.
Ne güzel, işleriniz iyi mi? Memnun musunuz hayatınızda?
Ee, çok değil.
Anladım. Neden şikayetçisiniz en çok?
Ekonomik zorluklar.
Anladım. Peki. Biz yazarlarımızla beraber bugün e, ortakların nabzı tutmaya geldik.
Tabii tanıyorum.
Germencik'te biliyorsunuz belediye reisini seçeceksiniz otuz Mart'ta.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Düşüncenizi bir alalım. Kim şanslı? Kim önde size göre?
Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, oldukça şanslı görüyorum.
Hı hı.
Büyükşehir'de de Özlem Çerçioğlu'nu şanslı görüyorum.
Hı hı.
Ve e, sonucunda o yönde olacağını düşünüyorum.
Eczacı Fuat Öndeş.
Evet Fuat Bey, siz ortaklarda eczacılık yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, bir ara seçim e, sattım halinde de adaylıklar belirlenirken isminiz öne çıktı.
Evet. Evet, aynen.
Sonra geri çekildi.
Evet.
Evet, niye öyle oldu? Bir öğrenebilir miyiz? Bir özel sebebi var mı?
Özel sebebim çocuğumun hastalığından dolayı.
Hı hı.
Ben bundan Kasım'ın yirmi beşinden önce ben bu görevi geri verdim. Ben milletvekillerime tebliğ ettim zaten.
Hı hı.
Ben gene partimin yanındayım. Yarışta gene varım. Ama ancak bunu diğer arkadaşlara verirsek daha iyi münasip olacağını söyledim.
Hı hı.
Ama ona rağmen sağ olsunlar gene partinin takdiri gereği on altı Ocak tarihinde gene bize tebliğ edildi bu.
Hı hı.
Ben de ertesi gün giderek affımı isteyerek diğer arkadaşa verilmesine önce olduk.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda biz gene partimizle beraber canla baş çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Anladım.
Evet.
Şimdi biz de yazarlarımızla birlikte e, nabız yoklamaya geldik.
Tamam.
Sabahtan bu yana Germencik'teyiz. Şimdi ortaklardayız.
Hoş geldiniz.
E, tabii sizin tarafınız belli.
Belli.
Ne olur? Yani kazanır mısınız Germencik'te? Mustafa Bircan seçim olur mu?
Şimdi haliyle iki tane mevcut belediyeye karşı savaşan bir AK Parti var.
Hı hı.
Yani elimizdeki belediye imkanlarını kullanamıyoruz ama şu anda da bakarsanız ekibimizin ve başkan adayımızın yani güzel insanlar olması tevazuyu artırıyor.
Hı hı.
Kendi halinde yıpranmış iki tane başkana nazaran biz kendimize bakarsak şanslı görüyoruz.
Anladım.
Büyükşehir'de nasıl durum?
Büyükşehir'de onu artık büyükşehirdekilere sormak lazım. Orada da herhalde kafa kafaya gidiyor. Yani nabız yok diyen sizsiniz. Benim görüşüm o. Orada kafa kafaya galiba.
Anladım. Aa, merhaba, sizi bir tanıyalım.
Ben Turgay Yıldırım.
Evet Turgay Bey, ne iş yapıyorsunuz?
İnşaatçıyım ben abi.
İnşaatçısınız.
Evet.
İnşaatla çalışıyorsunuz mu?
Çalışıyoruz abi.
Anladım. Nasıl işler?
İyi Allah'a şükür.
Hareketlilik var mı?
Var var.
Anladım. Şimdi biz yazarlarımızla beraber bugün ortakların nabzı tutmaya geldik. Biliyorsunuz otuz Mart'ta e, oy kullanacaksınız Germencik Belediye Başkanlığı için.
Evet abi. Doğrudur. Evet.
Ne görüyorsunuz? Kim şanslı size göre? Nasıl olur?
Bize göre C H P daha şanslı.
C H P daha şanslı.
Evet abi.
Büyükşehir'de ne düşünüyorsunuz?
Büyükşehir de aynı şekilde.
Öyle mi?
Evet, evet.
Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, sizi bir tanıyalım.
İbrahim Özdemir.
Evet İbrahim Bey, siz ne iş yapıyorsunuz?
Aynı inşaatta çalışıyorum. Evet.
İnşaatçısınız yani siz de. Evet, siz neler düşünüyorsunuz Germencik'te belediye başkanı öyle mi?
C H P aynı, biz de C H P'yi düşünüyoruz, evet.
Büyükşehir'de AK Parti diyorsun.
AK Parti düşünüyoruz.
Kamil Sevgin.
Kamil, ne iş yapıyorsun?
Vallahi şu anda boş geziyorum, iş yok.
İş yok mu?
İş yok.
İşveren mi yok, iş mi yok?
Vallahi iş var da hani biraz
İş mi beğenmiyor?
beğenmekten de ziyade hani arkanda biri olmadı mı sokmuyorlar.
Öyle mi? Anladım. Peki şimdi otuz Mart'ta biliyorsun yerel seçimler var.
Evet.
Germencik için oy kullanacaksınız. Ne görüyorsun bir genç olarak?
Vallahi
Kim kazanır? Kim kimi desteklersin?
vallahi ben şu anda onu gizli tutayım da.
Hı. Kimi şanslı görüyorsun?
Hak eden hak eden kazansın ya.
Kimi şanslı görüyor musun öyle? Kimle kim arasında geçer?
Vallahi kimi şanslı görüyorum? Ben şu anda M H P şanslı görüyorum.
M H P şansı.
Aynen.
Büyükşehir'de ne olur?
C H P alır.
Büyükşehir'de.
Tabii Özlem Çerçioğlu iyi çalışıyor çünkü.
Anladım. Peki teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, seni bir tanıyalım.
Biz teşekkür
Ben Engin.
Evet, Engin, sen ne iş yapıyorsun?
Ee, vallahi ben fırıncıyım abi. Fırıncıyım.
Ekmek, ekmek fırını.
Evet evet ekmek fırıncıyım ben.
Evet, nasıl işler? Memnun musun?
Vallahi memnun diyeyim ya.
Anladım, güzel. Sen ne düşünüyorsun? Germencik'te oy kullanacaksın.
Vallahi şu an için yorum yapamayacağım ama e, hakikaten kazansın yani.
E, niye şu an için yorum yapamıyorsun?
Ya ne bileyim işte abi, ne diyeyim ki vallahi.
Tanımıyor musun adayları falan?
Ya tabii daha şu an yani kesinleşmedi, anlıyor musun? Yani evde karar vermedik tam olarak.
Merhaba efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
İsminizi bir öğrenelim. İsmi...
Muzaffer Çetinkaya.
Evet, Muzaffer Bey.
Buyurun.
Yaşınız kaç?
seksen iki. Heh.
Maşallah, hiç göstermiyorsunuz.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür ederim. İçeri girin, çay kahvesi var.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. Gayet de böyle yakışıklı, dinç gördüm sizi.
Tamam.
Maşallah. Gayet iyi.
Ben Allah'a dua ediyorum şu seçimin güvenle ölmeyeyim diye.
İnşallah. Şimdi biz de yazarlarımızla beraber dolaşıyoruz bugün.
Evet.
Önce Germenci uğradık, şimdi Ortaklar'dayız.
Evet.
Nasıl görüyorsun seçimi? Kim kazanır? Kim şanslı?
Ee, Aydın'da Özlem Hanım.
Evet.
O Germencik'te doktor olur.
Germencik'te ne olur? Dok.
Ben şimdi ilk öncesini söyleyeyim. Ben bin dokuz yüz kırk yedide Cumhuriyet Halk Partisi kaydoldum.
Evet.
Hiç şaşmadan artık benim nereye gideceğimi anladım.
Anladım.
Burada bu kadar basit.
Anladım. Tamam. Peki teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Güzel, güzel. Bir de bu, bu gencin bir sorun.
Hoşça kalın. Evet. Siz tanıyalım bir isminizi öğrenelim.
Evet. Hasan Hüseyin Akkuş.
Evet Hasan Bey, yaşınız kaç?
Buyurun. yetmiş bir.
Maşallah. Siz ne, siz ne demek?
Göstermiyor.
E, siz ne, ne düşünüyorsunuz Germencik seçimleri için?
Ahmet Yavaş olmalı.
Ahmet Hocam, Büyükşehir'de ne olur?
Özlem Hanım alır.
Özlem Hanım olur.
Evet.
Peki teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden.
Bir şey değil abi.
Defa bu defa.
Tamam.
Muzaffer Nalbant.
Evet Muzaffer amca, böyle Yeşilçam'daki gibi böyle sert aktörler gibi oturmuşsun buraya bakıyorsun. Hayırdır, bir şey mi kızdın sen?
Yo, seyrediyoruz.
Öyle mi? Peki. Şimdi biz yazarlarımızla beraber dolaşıyoruz, nabız yokluyoruz.
Çalışmanıza bakıyoruz.
Ne olur Germencik'li seçimler?
Cumhuriyet Halk Partisi doktoru alır diyoruz.
Anladım. Büyükşehir için ne düşünüyorsunuz?
Özlem Hanım.
Özlem Hanım diyorsunuz. Anladım.
Hı.
Peki buradaki belediye reisine memnun musunuz?
Pek memnun değiliz.
Niye?
Yaptığı hizmetleri beğenmiyorum.
Anladım. Yetersiz görüyorsunuz.
Yeter.
Anladım.
Benim bildiğim kadarıyla e, gözlemim C H P ile M H P arasında bir seçim
Olacak gibi diyorsunuz.
olacak gibi görünüyor. Germencik ilçesi olarak.
Gel. Peki Büyükşehir'de nasıl olur?
Büyükşehir Özlem Çerçioğlu önde gibi gözüküyor. Seçimdir, belli değil. İleride belli olur.
Diyorsun yani.
Seçim şu anda Özlem Çerçioğlu gözüküyor.
Aha.
İleride ne olur bilmiyorum. Kapalı kutu.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.